Evet, şu an Büyükşehir uyanık. Bir de gelmiş benim enkazımı benden habersiz temizletmeye çalışıyordu. An ve an yakaladım. 155 hakkımı kullanarak enkazın kaldırılmasını durdurdum. Şu anda enkazın kamyona alınan enkazı gerisin gerisi enkaza döktürüyorum. Ve şu anda aradığım zaman da Sarıyer Belediyesi yapmıştır diyerek kendi gönderdiği görevlilerine sahip çıkmayan Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün resmen şok olarak belgeliyorum yani. Bakalım hakikaten Sarıyer Belediyesi'ne mi ait ya da Büyükşehir mi göndermiş görüyoruz. Bu arada Cem Bey'e de bir türlü ulaşamadık. Dosyamıza da Selçuk Bey bakıyormuş, o da ortada yok. Resmen usulsüz şekilde enkazımı kaldırmaya çalışırken Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nü yakalamış bulunmaktayım. Ve an ve an enkazım dökülüyor ve yine haklı olan kazanıyor, saygılarımla. Hatice Ersöz. Yani böyle bir şey yok ya, böyle bir şey yok ya. Sabahın köründe geliyorlar. Benim enkaz raporumu düzenlememişler. Soruşturmaya konu olan yerde enkaz temizliği yapmaya çalışıyorlar. Bu ne lahana, bu ne tehris, bu ne pırasa yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi ya? Olabilir mi? Olamaz. Kabul etmiyorum ve durdurdum yani. Görüyorsunuz. Bu bir vatandaşlık sorumludur. Burada dönen oyunlara mutlak bir son cevabı hukuk ve yargı verecektir. Böyle bir şey yok. Ha, bu arada Koruk Sokağa çıkan yıkım kararı da henüz gerçekleşmemiş bulunuyor. Ama geliyorlar evimi yıktıkları gibi şimdi tek dertleri benim enkazım olmuş. Daha ben tasarruf hakkımı alamamışım. Yargıtay kağıtı var benim elimde. Yani buna dur demekte yarar var diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Saygılarımla, saygılarımla, saygılarımla. Şu anda devam ediyor. Bak bayağı bir güzel bir indirdim yani. İndirdim, enkazımı döktürdüm. Şimdi kepçenin gitmesini bekliyorum.